Work that bitch out.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün Wolfteam Gameplay bölüm 39'a hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bölüm bazı şeylerden bahsedeceğim. Konuşacağız işte öyle. O ne lan? Yeni karakter geldi dediler de. Yeni bir tane kara karakter gelmiş. Hatta iki tane, ne bir tanesi. Gelmiş. Her neyse arkadaşlar. Açıklama kısmında bir tane kanal linki vereceğim arkadaşlar. Benim sınıftan bir arkadaşımın kanalıymış. Videolar çekiyorum işte GTA 5, Minecraft gibi videolar çekiyor. 120 abonesi var. Bilgili TV. Benim de bana sınıftan dedi işte benim kanalımın linkini koyar mısın dedi. Ben de kabul ettim. Headshot, onu bir aldık. Ona da abone olursunuz arkadaşlar. Onun da videolarını izlerseniz ya hani izlemezsiniz. Hani izleyin, kimseyi zorlamıyorum tabii ki de. Hemen izleyeceksin lan videoyu demiyorum. Kanalına bir göz atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Sanırsam Minecraft izlenmiyor diye düşünüyorum. Herobrine Chamber 250-300 izlendi. Minecraft bir tane daha atmıştım Minecraft'la ilgili. Ben ne atmıştım lan Minecraft'la ilgili başka? Dur bakayım, hatırlamaya çalışacağım. Ne attım? Bir de Ali Eren'le PvP kapışması yapmıştım kendi kafamıza göre. Onu arkadaşlar biz o serveri çok güzel bir şekilde geliştirdik. Yani PvP MVP yazıları falan yazdık, böyle kılıç mılıç yaptık. Yani çoğunu Ali Eren yaptı tabi. Buradan onu teşekkür ediyorum. Serverin son halini ben daha görmedim. Serverin son halini daha görmedim. Ona bakacağım. Ali'nin açmasını bekliyorum tabii ki de. Ali kapalı şu anlık. Neden kapalı bilmiyorum. Bunu arayacaktım ben bunu bugün ama neyse. Serverin son haline bakacağım. Şurada bizim bahçede bir it var. Onu indirdik. Şurada da bir adam olması lazım. Bizim adam pardon. Aynen, bizim adam Lager. Oo, bunu aldım. Elimden geldiğince arkadaşlar hızlı bir şekilde video atmaya çalışıyorum. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Siz de bu duruma karşılık videoyu beğenirseniz, paylaşıp yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Bana tamamıyla bir destek vermiş olursunuz siz. Kanalın aktifliği umarım düşmemiştir hani. Ya umarım kanalın aktifliği düşmedi inşallah. Şimdi ben düştü diye umut, yani düştü sanıyorum ben kanalın aktifliği. Umarım kanalın aktifliği, oy panel vurdum ona. Kanalın aktifliği inşallah düşmez.
Çünkü ben buraya kadar yani kanalı ben buraya kadar getireli bayağı bir zorlandım hani. Kolay olmadı ben bu kanalı buraya getirene kadar. Bombaya öldük. 8'e 1 gidiyoruz. Güzel. Yani ben bunu buraya kadar yani destek olan da oldu, olmayan da oldu. Yani hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. En son baktığımda 1770 abonem var idi. Şimdi bilmiyorum, yükselmiş de olabilir, yükselmemiş de olabilir, fark etmez. Buraya kadar getiren herkese arkadaşlar çok çok hepinize çok çok teşekkür ediyorum bana destek verdiğiniz için. Ben ona kafa attım. Ben ona kafa attım. Dostum ölür müsün? Sen de çık hadi. Hop. Panel vurdum ona. Abi ne kadar abi ya. Abi yapma ama ya. Çok güzel gidiyordum. Neden hile açıyorsun? Geldi hileci, batırdı olayı. Görüyor musun bak. Ne kadar güzel konuşuyordum, ediyordum. Geldi bir hileci. Atın şunu ya. Atma etkisi var mı? Atma etkisi olsa gerçekten atacaktım adamı. Ya of. Dur lan, hileciye kafa tutacağım. Hadi bakalım. O hileciyi al. Bizim adam da açtı. Bizim adam da açtı. Abi ya. Gel çık. Ha it herif. Bak vurdum adamı bak. Bu adamı ben vurdum. Abi. Ya of. Ya kurşun askerde hile olmaz dedim. Girdim anasını satayım ya. Neyse bunu kesmeyeyim, devam edeyim. Ya kurşun asker dedim, hile olmaz dedim ya. Ya kurşun asker ya. Lan hile olmaz dedim. Anasını satayım, girmez olaydım. Yok mu bir şey ya? Ha şey var. Neyse başla. İnşallah bundan da hileci çıkmaz. Ya Wolfteam hileleri azaldı diyorlardı da bence daha çok yükselmiş. Sen bizim adama ne yapıyorsun lan? He? Abi KS'nin de kralısın yani. Sen de mi hile açtın ya? Abi kasıyor. Lan. Lag'dan dolayı diye düşünüyorum. Yalnız ölür müsün? Hop. Abi adam yanımıza kadar gelmiş. Neyse. Öl bakayım. Öl. Abi lag var. Oyunda lag var. Oyunda lag var.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Arkadaşlar ben size şuradan buradan ben size söyleyeyim arkadaşlar. Abi sen ne yapıyorsun ya? 2-3 gün veyahut da diyelim ki 5 gün video gelmediyse arkadaşlar, ya benim internetim gitmiştir ya da bir şey olmuştur. Çünkü ben 5 gün video atmadan duramam hani. En azından Facebook sayfasında bir duyuru veririm, hatta derim işte şundan şundandır diye bir duyuru veririm ama veremezsem arkadaşlar 5 güne video atmazsam 6-7 ya 5-6 gün video atmazsam ya benim internetim gitmiştir arkadaşlar ya da bir şey olmuştur. Buradan size ben bir uyarımı vereyim, ondan sonra Devam edelim de serverde lag var. Yani server dediğim sunucuda lag var. Hop, onu da ben aldım. Hop, adam var mı?
Tam kafadan. Sinsi at.
Şurada bir adam çıktı. Şurada adam geldi ya. Hadi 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 hadi. Yapma be.
Mavi takım önde.
Karşı takım daha güçlü. Neden daha güçlü? Taklaları, özelleri, şukullu şekilli şeyleri var. Bizden pek fazla şey yok özel. Şurada orada olduğunu biliyordum.
Tam kafadan.
Şurada da bir adam var. Ya öf. Adam var. Ölmüş. Bakayım. Abi ne yapıyorsun ya? Ya ama sokarım ya. Abi kaç? 179 canı vardı en son. 157'ye düştü. Hızlı bir şekilde devam edelim. O adam ölecek. Seni de gördüm zaten. Seni görmedim zannetme. Sana da bir verecektim ama adam bize zayıf bir headshot attı. Adam bize zayıf vuruyor. Zayıf. Abi hanginizi vurayım? Hanginizi vurayım? Bana söyler misin? Hanginizi vurayım? Bizim takım zaten bitti abi. Abi arkamdan geliyor adam ya. Yani o karakter öyle bir... Abi hile mi açtın gene ya? Tamam. Bu adam da trickshot'a özenmiş. <laughs> Neden kasıyor? Bence odada hile var. O yüzden kasıyor. Normalde benim bilgisayarım o kadar kötü kasmaz yani Wolfteam'de. Abi bu adam hile ah. Ben de diyorum oyun niye kasıyor? Adam hile demek. Abi ya of. Ya nereye gitse bir hileci çıkıyor, lanet olsun artık ya. Ya amına koyayım, yapmayın şunu, çık şu odadan ya. Anasını sikeyim ya. Ya nereden geldi bu hileler gene ya? Ay amına koyduğumun yerinde. Gir lan Yavuz'a gir anasını. Yavuz en azından biraz hile olmuyor en azından. Ben de diyorum bilgisayarım neden kasıyor ya? Tanıtım videosu diyor ya. Çık ya. Of. Şimdi ben oda mı kursam? Gameplay 39. Gelen gelsin. Giriş kuralım. 20 kişi 64'e 4. Şimdi bunlar umarım gelirsiniz hani. Gelin ya.
Baş yok. Burada oda yok ya. Çık çık. Adamlar klan sıralamasında ikinci. Başta birazcık rütbelilerle oynayalım anasını. Hep şeylerle oynuyoruz. Rütbelilerle oynayalım biraz da. Kartallarla martallarla oynayalım. Daha iyi. Şöyle selam verelim.
Tüm düşmanları haklayın.
Onu kıracaktım da neyse hadi. Bak hilesiz 90-100 FPS alıyorum. Hile odaya bir giriyor abi 30 FPS, 60 FPS'ye falan düşüyor.
Mavi takım
Normalde de 60 FPS de. Hani en azından vurmadım mı onu? Ben onu almadım mı? What the fuck? Abi lag sadece bana mı özel yoksa herkeste mi lag var? Ben hiçbir şey anlamadım. Ölür müsün? Ölür müsün? Ölür müsün? Abi ha ölüm oyunu.
İkili combo. Savaş
Ha, ölüm oyunu. Dur dur tamam tamam ölüm oyunuysa. Bu nasıl bir şey? Bu abi adamın interneti gökyüzünde uçuyor ya. Kır lan şunu. Ya bu ne ya? Lag mısınız? Şey misin? Üf, hiçbir şey anlamadım. Ölür müsün? Ölür müsün? Ya abi. Lan Margar'ın kafaya tek yemiyorsun sen.
İkili.
Yani
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
ya adam atamıyorsa ben ne yapayım? Hile. Adam bana kafaya neden tek yemiyorsun diyor. Sen vuramıyorsan şimdi ben ne yapayım?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben haklıyım yani, ben hilem yok.
Tam kafadan.
Beni herkes biliyor abi. Allah Allah. Adam malsa ben ne yapayım şimdi?
Kral, kral benim.
Tam kafadan. Canavar. Kırmızı takım önde. Kazan. Tam kafadan. Ölüm.
Neyse. Oyunumuza bakalım biz.
Tam kafadan.
Arkadaşlar Ultimate'de shift basarsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü shift bastığınız zaman hani o imleç küçülüyor ve daha iyi oluyor. Ama zoom açmayın yani şimdi. Bokunu çıkarmayın. Yürü git lan yanımdan. Git. Saçma bir oyun olduğunu tahmin ediyorum ama arkadaşlar ne yapabilirim? Hileciler yüzünden oyun oynanmıyor görüyorsunuz. Oy var ya, şu Ultimate'e bayılıyorum ya. Şurada bir adam var. Adam yok. Ama neredeler? Adam nerede? La bu zaten kafaya tek yiyor. Onunu satayım, panel attım.
Tam kafadan. Sinsi.
Var mı da gelen?
Süper.
Aha.
Kırmızı takım önde.
Şurada la şurada. Abi atacağım bombayı şimdi ya. Güzel, iyi gidiyoruz hani. Orada bir... Gel buraya.
Kırmızı takım
Abi hayatında hiçbir pro görmedin ya.
İkili combo. Savaş.
Ya ne olup ne olduğunu bitmeden anladım. Adamlar hemen hile damgasını.
Süper.
Lan. Kafam karıştı. Dur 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 dur. Kafam çok kötü karıştı. Gel.
Kırmızı takım önde.
Gel.
Kazanıyor.
Hadi. Geleceğini biliyorum. Geleceğini çok iyi biliyorum. Tünelde. Sen ölür müsün? Lütfen bir öl ya. Neyse ben seni öldüreceğim. Bekle. Geliyorum yanına. Hızlı bir şekilde. Zaten oyun bitti yani. Ama ben bir oyun daha oynayacağım sizin için. Çünkü hilecilerden dolayı bir bok oynayamadık. Aslında ben o sahneleri kesmem lazım ama kesmeyeceğim. Bunları görün diye. Kafayı çıkarır mısın? Ben de sana kafa atarım. Ben ölürüm ama ben de sana kafa atarım. Ben gidersem sen de gidersin. Elime silah alayım da. Zaten bitiyor oyun. Ne olur ne olmaz.
Oyun bitti. Temiz.
Görev tamam.
Ana. Hadi be adam gitti be. Kral benim. Rütbelilerle oldum. Şimdi ben karşıya geçsem daha iyi olur benim için diye düşünüyorum. Karşıya geçeyim. Aynen karşıya geçeyim değil mi? Geçeyim, bir şey olmaz. Sonuçta ne olacak? Adam beni odadan attı bak. Bu şerefsizliktir şimdi. Neden odadan atıyorsun ki? Şu adam zaten var ya, lagın kralı. Neyse başla ya. Bak. Oynayalım oyunumuzu. What the? Neredesin lan? Ananı satayım.
Tam
Adamdaki seti gördünüz mü beyler?
mavi takım skorda öne geçti.
Adamdaki set
Kırmızı takım skorda öne geçti.
bizde yok. Abi hanginizi vurayım ya? Biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor. Lan sen de içerideki şahıs ses yapma lan. Lan! Lan içerideki şahıs! Lan Emre sus! Ölecek misin? O kadar panel vurdum ikinize de ya. Bu mal ne yapıyor? Lan içerideki şahıs! Lan sus lan! Lan sus lan! Yanına gelmeyeyim bak. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen neyin peşindesin ya? Kurdu. Abi has siktir ya. Adam ölmüyor ya. Adama bak ya. Amana. Oğlum adam.
Tam
Adamlar köpek, ananı sikeyim.
mavi takım skorda öne geçti.
Tünele girdi. Şöyle pusayım diyeceğim. Ama öldüm. Geliyorum beyler bir saniye.
Mavi takım skorda öne geçti.
Yapma lan. Işık hızında geldim gördüğünüz gibi. Abi mouse. Lan. Mouse sıçma, öldürürüm seni.
Gelin. Gelir misin kardeş? Hadi ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Öl öl artık, öl öl. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Oyun bitti. Kazandık. Hadi. Hadi dur ben vurayım, ben daha iyi vuruyorum. Abi ne yaptın lan? Oyun gitmesin ha, ben söyleyeyim size yani. Oyun giderse siz bittiniz. Sizin ağzınızı burnunuzu kırarım.
Mavi takım önde.
Onu aldım. Ananı satayım. Neyse arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Bir sonraki gameplay için videoyu beğenip paylaşıp like atmayı, pardon lan. Videoyu beğenin, paylaşın, yorum atın. Bir de açıklama kısmındaki verdiğim linke tıklayarak Memduh kardeşimizin kanalına gidebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.